Sharon Sananda Kumara'nın derinlemesine yaşadığı ölüm deneyimleri, 9 yaşındayken Sharon uzak bir aile üyesi tarafından istismara uğradı.
My name is Sharon Sananda Kumara, and I actually had peace because I was out of my body. I didn't feel the pain anymore. And so I'm floating there in this space.
Bir gün bir bağda akik taşları ararken istismarcısından kaçmaya çalıştı.
I didn't understand it because it was darkness, but the dark maybe people describe it as the void.
Adam Sharon'ın kaburgalarının altına vurdu ve yoğun bir acıya neden oldu.
I could still me floating space.
Bu anda Sharon bedeninden çıkarak muazzam bir huzur durumuna geçti.
So everything, anything that was ever. And then I was met by a being who I recognized as Jesus.
Sanki evrenin kendisi onun özdeğerini kabul ediyordu. Boşluğun şefkat dolu varlığı sadece fiziksel acısını değil, aynı zamanda derin duygusal yaralarını da iyileştirerek sevgi ve bağlantının nihai gerçekler olduğu bir gerçeği ona dönüştürücü bir şekilde gösterdi.
He comes to me, and I'm not floating anymore. I'm solid ground. I don't see anything around me. I'm perched or floating on something solid. I'm just there with it.
Bu alandayken Sharon, İsa olarak tanıdığı bir varlıkla karşılaştı.
My child, be home my child. Do go back. You can come with me.
İsa önünde diz çökerek şefkat ve sevgi yayıyor ve ona artık yeterince acı çektiğini söylüyordu.
And at that point, I told him, but I'm what I needed to do. I had this awareness, had a job to do, and I knew that I needed to finish this reality in order to finish that
Ona bir seçim sundu. Kalmak ya da geri dönmek. Sharon kalmak için güçlü bir istek duysa da tamamlaması gereken bir görevi olduğunu fark etti. Bu farkındalığını telepatik olarak İsa'ya iletti ve İsa bu kararı nazik bir güvenceyle kabul etti.
At that age, when I went to the higher place, was met by him, I did have a consciousness of what my mission was.